Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün ilk çekici videomuzu sizinle çekeceğiz. Yağmurlu bir gün. Marşa yeni bastık. Müşterimizin yanına gidiyoruz. Araç sabit kasa Ducato. Körüklü. Kar yağıyor hafif.
Just like a stranger, so far away from me. You said you're running for me, but I managed for our story. Baby, don't be sorry for me, 'cause that's just a perfect story. You said you're running for me, but I managed for our story. Baby, don't be sorry for me, 'cause that's just a perfect story.
Trafikteyken biraz aracımızı tanıtalım. Araçta Tesla ekran var. Araca birebir uyumlu. Ufaktan şöyle vites topuzu var. Fazla bir şey yok. Orijinal araç. Dışını da birazdan araç çekerken göstereceğim. Hava hafif karlı, hafif yağmurlu. Karla karışık. Soğuk. Arabanın ısınması gerçekten çok uzun sürecek. Belki aracı çekeceğiz. Götüreceğimiz yere götüreceğiz. Anca ısınacak. Bunlar çok geç ısınıyor zaten. Büyük motorlu araçlar.
When star falls in.
Aracımız bu. Böyle. Çekeceğimiz aracımız da burada. V K işi kopartmış. Uyarı levhalarımızı astık. Şimdi aracın anahtarının gelmesini bekliyoruz. Şöyle alıyoruz aracı. Yok ya, lastikle alakalı değil. Hacı çok hafif bana doğru. Çok hafif bana doğru.
Düzelt geri. Yok, sol yap, sol. Bana doğru. Direksiyonu dümdüz yap. Aracımızı şöyle yükledik. Bağladık. Şimdi götüreceğimiz yere gidiyoruz. Araç biraz daha ısındı Allah'tan da. Şu an sıcak. Üşüyoruz ya. Sağdan gidelim. Tepe lambalarımız açık. Şöyle yüklediğimiz araç da böyle gözüküyor. Araç Captiva, bir Jeep. Ondan dolayı biraz ufak bir ağırlık var ama problem yok. İndireceğimiz yerde yeniden videosunu çekmeye devam edeceğiz.
When star falls into the sky, and summer was alive, going to the end of.
Kar yağmaya başladı. Ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama geri dönerken dönüş yolunda güzel bir kar yağmaya başladı. Zaten götüreceğimiz yere de yaklaştık. Bir kilometre falan kaldı. Bir veya iki kilometre kaldı. Biraz sola sinyal verip sağa dönmüş gibi olduk ama kar ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama gerçekten yağıyor.
When star falls in,
Evet, şöyle aracı indireceğimiz yere geldik. Kırmızı garaj. Aracımız da şu şekilde. Şöyle kar yağıyor. Buraya indireceğiz aracımızı. Şöyle bir sistemimiz var. Körük sistemi.
when star falls in.
Aracımızı indirdik. Eşyalarımızı koyacağız. Bu emektar çeki şeyi, çeki aparatı. on numara sağlam bir aparat. Bunlar iplerimiz. Bu şekilde. Bir çekimin daha sonuna geldik. Aracımızı güzelce indirdik. Bu şekilde. Böyle bir serüven çekmeye devam edeceğiz. Araç Ducato, çeki demiri var, körüğü var. Tepe lambası var. Sıfır. <laughs> Var dediğim yani benim sıfır aldıklarımdan bahsediyorum. Vincimiz var. Muadillerinden ayrıca bir körük sistemi var. Böyle kalkıp iniyor. Başka da bir muhabbeti yok Ducato. Herkese hayırlı günler.